Abone adios masa. Ama neden? O senin kardeşindi.
Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım.
Ben perfect oldum.
Benimkine bakma, sakın bakma benimkine.
<laughs> Hayır, o senin olamaz. <laughs>
Ne? Balık tutalım. Aa, balık geldi.
Silence, wench. I do not wish to be horny anymore. I just want to be happy.
Buradayız. Aa evet. Evet.
Ne oldu?
Biz malız.
<laughs> Allah Allah.
Lan geri gidiyorum.
Zekalı.
Geri git. <laughs> Lan az hızlan.
Destan.
Tugay bu kedi çok da bir şey yapmıyor.
Ya bak yemin ederim slime zıplatmıyor ya. Yeter ya.
Beyler B on ikiden dolayı aynı yerde üç kere düşüyorum. Bir tane tuzak var. Üçüncü düşüşüm. Bir saniye B on iki, B on iki, B on iki, B on iki. Ha tamam, tamam. Ya, ya!
Boom.
<laughs>
Yunus.
Söyle.
Ağzımda artık saat var.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Bilmiyorum ama ağzımda saat var.
<laughs>
Ha bir de. Boom. <laughs> Gerçekten korktum acaba ya.
Creeper otuz bir.
Yunus beni çıkartır mısın?
Evet.
Artık şu Spectre. Lan! Şey bak şimdi bak. Bak şöyle. Dangara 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 dangara. Hadi ya. Klip aldın değil mi?
Kanka benim kafamda Dick'in ne işi var? Dick.
Umarım en aşağı düşersin.
Şu tüküreyim.
<laughs>
Yunus.
Hı.
Bana bak. Allah boom bang bang with the body.
Gülsene.
<laughs>
Gecenin üçünde yatmaya çalışıyorum Nur komşu.
Hasan'ın kurusu ne derler? Amına koyayım dur derler.
Selam. Hepiniz olmasa da çoğunuzun videolarımı eğlenceli bulduğu hakkında birkaç duyumum oldu. Videolarımı beğenmeniz hoşuma gitse de maalesef bu yeterli değil. Her ne kadar cringe de olsa etkileşimi artırabilmek için kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum atmayı, özellikle de arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Breaks on. Emniyet tuvaleti. Hey Billy. Mirza, biz nasıl karşılıklı fark?
<laughs> Nasıl oldu lan bu? Lan sen sondan geldin salak.
Hayır, sen sondan geldin salak.
Salonunda bir tane oturak vardı ama şöyle duruyor. Şunun yarısı gibi. Ve oturuyor böyle bir asım böyle dört diye bütün omurlarım bir açılıyor var ya öf. Nasıl hoşuma gidiyor, içim yağlar eriyor.
Ha, Goblin Trader gelmiş. Kırık taşımız var. Allah cezanı vermesin.
Ey, ey.
Ben LOL geçiyorum. Mesela ben çikolataya amına yiyeyim dediğim zaman yerim orada. Ne bakıyorsun amına koyayım. Abim osurayım mı? Allah! Allah! Allah!
Ulala, ulala, ulala.
Evet sen tuttun.
Hadi.
Biraz oraya.
Boom. <laughs> Gerizekalı.
Oğlum anca öyle işliyor lan, ne diyeyim.
Sen yaparsın. Hadi. Oo.
<laughs> Aa, burası bariyerli. Burası kapatılmış. Ne yapacağız? Ne oluyor?
Bak buradaki her şeyi çekiyor.
Korkuyorum.
<laughs> Yunus, Yunus bir dakika S S'ini almam lazım kanka.
Sprite oldum.
<laughs>
Lan spawner bulduk. Bu ne lan? Aa! Topuk. Tugay yapma şunu. Bunu yaptıktan sonra yok oluyorsun.
Efektli geri geldi.
Tugay.
<laughs> Efektli kaçtı.
<laughs> Ee,
Aa. Şöyle sana. Hadi görüşürüz.
dur Tugay, Tugay.
Büyüdü. Ben survival yaptım burada, ben yirmi gün aç susuz yaşadım burada.
<laughs>
Agu bugu yerliyim artık ben burada. Git lan benim yerim. <laughs> <laughs> Arkadaşın yanıyor. Adam <laughs> hayır öyle yanıyor lan. Aa, a- afiyet olsun.